Dokunma, Belki Bir Kahramandır. Yazarı Yakup Kadri Karaosmanoğlu. Okuyan Mavi Mürekkep. Sandalcı kendisine uzattığım çeyrek lirayı sert bir tavırla itti. Beni sarraf mı sandın? 20 kuruş sana nerede bulurum dedi. Bu haşin muamele karşısında boşanan asabım beni az kaldı fena bir harekete sevk edecekti. Arkadaşım kolumdan çekti ve yavaşça dokunma dedi, dokunma, belki bir kahramandır. Ve cebindeki bütün ufaklık paraları homurdanan adamın nasırlı avucuna döktükten sonra kendi kendine söylenir gibi aynı sözü tekrar etti. Belki bir kahramandır. Ben hiddetimden yerimde duramıyor ve hayvan herif ben sana gösterirdim ama yok, doğrusu buna tahammül olunmaz gibi sözler söylüyordum. Arkadaşım halim ve mülayim koluma girdi. Yürümeye başladık. Ben hala bırak Allah aşkına diyordum. Bu kadar yumuşaklığı da hiç sevmem. Sandalcı azarlar, vapurda biletçi azarlar, hamal arabacı, haddini, derecesini, mevkini bilmez bir efendiye arkadaşım aynı nakaratla sözümü kesti. Belki bir kahramandır. Bunun üzerine kızgınlığım yanımdakine teveccüh eder gibi oldu. Bu da ne demek kuzum? Esrarlı sözlerin Allah için tam sırası dedim. Esrar değil, bu bir büyük hakikatin düsturu ki daha geçen gün keşfettim dedi. Ufak bir hadise, Newton'un elması gibi ufak ve manasız bir hadise. Tıpkı bu sandalcı ile senin aranda geçen vakaya müşbih bir şey. Geçen gün Kartal ile Yakacık arasında birden bu büyük hakikatin keşfine medar oldu. O günden beri bu hakikatin aydınlığı ile doluyum. İnsanın bağrında menbalar var. Dediğim gibi en küçük bir hadise bir gün böyle manevi bir menbaayı boşaltır. Artık demeyeceğim ki bedbinler bedbin, hodbinler hodbin, hırçın ve kibirliler hırçın ve kibirlidir. Benliğinin karanlığından çıkan insan ne bedbin, ne hodbin, ne hırçın, ne kibirli olabilir. Biz bugün 35 yaşında olanlar vatana ve halka karşı inkar ve dinsizliğin en asil bir medeniyet felsefesi, adeta bir teselli telakki olunduğu bir devirde doğduk. Yaşadık ve okuduk. Onun için biz, bütün bir nesil hala bedbin ve hodbiniz.
Galatasaray Sultanisi'nin sıralarından bugüne kadar 15 senedir kana kana içtiğim medeniyet iksiriyle dudaklarım meraretten buruşuk, beynimde ağır, kurşuni, bir türlü erimeyen bir mahmurlukla bu şehrin en uzak bir sayfiyesi olan Yakacık'a çekilmiş, hatta orada bile köyden ayrı, kırsal bir evde münvezi, yalnız kendim için yaşıyorum. Bedbin bir felsefeyle yıllarca bedmest kafam bu yalnızlıktan bir büyüklük hazzı duyuyordu. Garbın bir filozofundan diğer filozofuna geçtikçe yollarında yürüdüğüm karanlık biraz daha keşifleşiyor, tabiattan, hayattan, insanlardan bir merhale daha uzaklaşıyordum. Nereye gidiyordum bilmem. Bir gün uzun bir inzivadan sonra yüzüstü kalmış bazı işlerimin tesviyesi için İstanbul'a inmiş ve akşam son trenle köye dönmüştüm. Kartal istasyonunda incin yoktu. Mamafih sabahleyin tembih ettiğim bir araba beni bekleyecekti. Baktım o da yok. Yaya gitmek benim için ihtimal haricindeydi. Bir aydır bin ihtimam ile kazandığım 3 kiloyu 1,5-2 saatte kaybedivermek benim gibi sıhhatine düşkün bir kimseye felaketlerin en büyüğüdür. Köyün arabacısı. Bu topal bir adamdı. Sabahleyin beni trene getirdi. Kendisine döne döne söyledim. Akşamı muhakkak bekle. Sana fazla para veririm. Yoksa elimden kurtulamazsın. Kemali katiyette başını salladı. Merak etme, sen işine bak dediydi. Hay adam hay, keşke sabahki ücretini vermeseydim diye söylenerek karanlıkta oraya buraya başvurdum. Nihayet bana bir çare bulsun diye hatırıma polise müracaat tedbiri geldi. Gittim, meseleyi anlattım. Polis, tarif ettiğiniz arabacı demincek buradaydı. Arabasını kahvenin arka tarafına çekerken gördüm. Orada uyuyup kalmış olmasın dedi. Gittik. Fil hakika adam oradaydı. Hayvanını çıkarmış, ağzına yem torbasını geçirip bir ağaca bağlamış. Kendisi de arabanın içine girip uyumuş. Polis arabayı böyle şiddetli bir sarstı. Uyuyan adam şaşkın bir telaş ile yerinden fırladı. Karanlığın içinde bir bana bir polise baktı. Sonra insanı öfkeden tepindirecek bir sükunetle tekrar yatmaya hazırlanarak "Nafile, bu saatten sonra 2 lira versen de kımıldamam" dedi. Bu söz üzerine bereket versin ki benim yerime polis hiddetlendi.
Birçok azar, birçok tehdit ve cebir. Nihayet arabacı inkiyat etti. Kalktı, güç bela hayvanını çözdü. Hazırladı, arabaya çekti. Kendisi de homurdanarak yerine oturduktan sonra bana dönüp hiddetle "Haydi bakalım" dedi ve ilk kamçıyı şaklatmakla beraber şu sözleri mırıldandı. Allah böyle işin belasını versin. İşte böyle bir belayı Fatiha ile yola revan olduk. Epeyce gittikten sonra arabacı başını bana doğru uzatıp dedi ki, senin bu saatte geleceğini bilseydim bu pazarlığa hiç yanaşmazdım. Bana akşam gelirim dedin, yatsı okunalı 2 saat oluyor. Bu Beyoğlu arabası değil beyim, gece yarısı adam taşımaz. Evvela cevap vermek istemedim. Fakat son sözlerde tuhaf bir ima bularak kendimi zapt edemedim. Yumruğumu arabacının ta burnuna dayayarak ağzını kapa yoksa şimdi tepelerim diye bağırdım. Sustu ve mırıldanarak kamçısını şaklattı. Hayvan bizi güç çekiyor, yolun fazla dik yerlerinde arabacı inip onu başından çekmeye mecbur oluyor. Zaten bilirsin ki Kartal'dan itibaren ta Yakacık'a kadar yol bilafasıla yokuştur. Yarım saat kadar bu minval ile gittikten sonra hayvan nihayet tamamıyla diner gibi oldu ve durdu. Gece ağır, kesif ve sessiz. Yalnız yerinden atlayan arabacı çırpınıyor, tepiniyor, kamçılıyor, çekiyor, sövüyor, bütün öfkesini hayvandan almaya çalışıyor. Daha yarım saatlik yolumuz var. Dedim ki, bırak biraz dinlensin, sonra hiç yürüyemez. Arabacı benim bu sözümde insani ve acımaya benzer bir şey bulup da yanıma sokuldu ve yumuşak hasbihal sesiyle "Beyefendi" dedi. "Yine kızacaksın ama sana doğruyu söyleyeyim. Ömrümde şu yaptığınız gece seferi gibi hiçbir şey bana bu kadar zahmetli ve ağır gelmedi. 5 sene askerlik ettim. Hem nasıl askerlik ettim beyefendi. Balkan Harbi'nde Lüleburgaz bozgunu, Çatalca müdafaları, sonra Kafkasya seferi, daha sonra Çanakkale. Fakat Lüleburgaz bozgunu, Çatalca müdafası, Kafkas seferi, Çanakkale deyip geçivermemeli. Lüleburgaz bozgunu kıyamet günü gibi bir şeydi. Sanıyorduk ki artık bu dünyanın sonudur. Günlerce aç, susuz, gah tepelere tırmanarak, gah bayırlardan yuvarlanarak yol kaybolmuş, akıl baştan gitmiş, gözler dönmüş, nereden gelip nereye gittiğini bilmezsin. Böyle bir halde İstanbul'un içine nasıl geldik hatırlarsınız.
O zaman sizin gibi beyler bize hakaret ve nefretle bakıyordu. Fakat çok geçmeden karnımız yarı doyup yarı doymadan, aklımız tamamıyla başımıza gelmeden İstanbul üstüne yağan güllelere doğru koştuk. Aydınlık olsa da size bir kollarımı ve göğsümü göstersem ne delik deşik şaşar kalırdınız. 1,5 sene ya geçti ya geçmedi. Biliyorsunuz. Son seferberlik çıktı. Beni yine çağırdılar. Vaka bu sefer ne aç kaldık ne perişan olduk. Fakat ne kadar olsa harp harptır efendi. Bunu Kafkas hududunda, Mofkos kazaklarında akınlarına karşı durmuş, Çanakkale'de aylarca siper içinde kurşun, gülle, bomba sesi dinlemiş kimselere sorun. Ah Çanakkale, gözüm Çanakkale'de. Ne yazık ki düşman kaçarken ben bulunmadım. Çünkü bir gün nasıl oldu bilmem. Bu bacağı sakat arabacının sesinde ıssız ve siyah geceye haşmet ve mehabet veren bir şey vardı. O söyledikçe ben küçülüyor, küçülüyor ve bir toz zerresi gibi titriyordum. Topal arabacı da bana beşeriyetin en büyük destanından çıkıp gelmiş bir tayf gibi görünüyordu. Öyle bir tayf ki nefesinde barut, kan ve toprak kokuyor. Anlattıkça yükseliyor, genişliyor, bütün geceyi istila ediyor. Evvela o kırık dökük bozgunu, Çatalca müdafaları, sonra Kafkasya sefehasbihal sesiyle başlamışken gittikçe anlattığı vakaların derecesine göre coştu. Teferruattan teferruata girdikçe farkına varamayarak samimi olduğu kadar haşmetli, haşmetli olduğu kadar mehip bir lisan söylenmeye başladı. Şimdi her cümlesinin başında ben ben diyor ve bu kuvvetli benler önümde benim benliğim şu yazın Boğaziçi sahillerinde, Erenköylerinde, adalarda, Yakacık'ta, kışın Şişliler'de, Beyoğlu'larda bin türlü ihtimamlarla beslediğim benlik yavaş yavaş eriyip sönüyordu. Bir an geldi ki sus sus, beni bırak, git, yine dumanlara, yine kanlara, yine barutlara karış diye bağırmak istedim. Fakat Tayf müstevli ve anut idi. Beni bırakmıyordu. Beni her tarafımdan yakalamıştı. Beni o benlerle başlayan her cümlesinde bir yerden diğer yere çarpıyordu.
İşte bu geceden sonra aziz dost, işte bu geceden sonra düşündüm ki memleketin her tarafı böyle kahramanlarla doludur. Yarın büsbütün her taraf bunlarla dolacak. Biz birisine bir iş tahmil ederken korkacağız ki o kahramanlardan biri olmasın. Bir başkasını azarlarken düşüneceğiz ki belki Çanakkale Harbi'nde dövüştü. Bir sandalcının başına yumruğumuzu indirirken birden hatırımıza gelecek ki belki Anadolu müdafasında bulundu. İşte onun için demin sana dokunma belki bir kahramandır dedim. İkdam 19 Haziran 1916. Son.